Aradan 2 ay geçti ve ben hala yalnızım. Ama sonunda silah ve diğer şeyleri bulmaya başardım. Zombileri öldürdüm ve şu an kış geldi ve hava çok soğuk ve şu an barınacak hiçbir yerim yok. Şehirdeyim hala ama Deniz ve Doruk öldüğünden şu an 2 ay geçti. Her neyse, umarım bir sıkıntı olmaz. Bakalım diğer insanlar yaşıyor mu? Burada bir ev var. Yok. Burada kimse yok. Şu kuleye çıkacağım. Şuraya bakayım, buraya bakayım. Yok. Artık ayağım ne olduysa bana artık. Ayağım çok güçlü. Bankaya gireceğim ya. En azından orası büyük. Burada bir kale yapabilirim. Daha doğrusu burası zaten direkt bir kale. Bakalım yukarıda bana işe yarayacak bir şeyler var mı? Kola makinesi. Neyse bir alayım bir tane.
Oh, DD, oh, what it is? Oh, DD, what?
Dostum nasılsın?
Bir dakika, siz ölmemiş. Bir dakika. Ne? Siz ölmediniz mi? Ben bayılacağım birazdan. Bir dakika. Ne oluyor lan? He? Nasıl? Siz yaşıyor musunuz? Bir dakika.
Biz kurtulduk. Çok kolaydı.
Kötü. Güzel olmuş.
Dostum iyi mi?
İyiyim.
Grenade!
Yeah.
Aa, yiyebilirsin, sıcak sıcak dondurma var üstünde.
Doğru dostum. Yusuf nerede?
Aç İrem.
Bilmiyorum.
Gitme. Aa düştüm.
Gel.
Burası çok kaygan. Kaç kaç kaç. Gitme. Kaçtı gene o. Nerede? Onu bulmamız lazım. Yukarı çık. Lanet olsun. Kaç. Kaçmış olmalı.
Aynen.
Neyse biz bir tane eve sığınmamız lazım. Hadi koş koş koş.
Ki madem yaşamayı başardınız, nasıl yaptınız peki kaçmayı? Anladım hadi. Hadi kaçtınız, bomba atmışsınız, şey yapmışsınız. Ama ben kaçtığımda galiba çok uzağa kaçmıştım. Bu yüzden beni görememiştiniz. Eve bile
Yusuf bir daha bizi bırakmadan kaçma, tamam mı hadi?
Oğlum korkmuştum, ne yapabilirim?
Birlikte kaçmamız lazım.
Siz yendiğinizi zannetmiştim ve ben de o korkudan kaçmıştım.
Yusuf biz onunla beraber onların zombilerin bağırsaklarını yedik sonra. Doğru.
Ha ya. Oha.
Bağırsaklarını mı yediniz? Evet, bu gerçekten tuhaf. Her neyse, ne yapacağız?
Bence araştırmaya devam edelim bu zombi virüsünü.
Evet. Aynı zamanda 2 aydan sonra sizi görmek gerçekten beni çok mutlu etti. Çünkü 2 aydır yalnızdım gerçekten. Hep ölü ceset görmekten kafayı yiyorum.
Yusuf, biz beraber Doruk'la polis merkezine girdik. Pompalı silahlar bulduk.
Bayağı silah bulmuşsunuz he. Bilim insanın da adını öğrenmişsin.
Ben biliyordum ki.
Neyse.
Bunu
Biraz gezelim. Yusuf, şu bizim belki eski eve sığınıyor olabilir, bakalım.
Olabilir.
üstü de eski bir yerden aldım. Buldum. Giderken buldum. Üstünde silah buldum. Pistol buldum. Böyle
Güzel ya. O üstü çok beğendik biz. Doruk da çok şey izlediği için savaş falan. Ben de seviyorum.
Tamam.
Siz evin içine bakın. Ben biraz gezeceğim dışarıda.
Tamam. Peki Doruk.
Sen de gene geliyorsun.
zombi var içeride. Öldü mü?
Öldürdüm. Çok ez.
Ne yapacağız?
Burada birisi var.
Birisi mi var?
Hey dostum.
Önemli.
Yusuf ısırılmış dostum bu.
Isırılmış mı? Neredesin?
Hallediyorum.
Isır. Hallet onu. Bu sanırım biraz...
Çoktan hallettik.
Vay be. Burada bir iki... Kardeşim. Bence bu zombi onu ısırmıştı ve şimdi bu adamı da sen öldürdün.
Isırdık oğlum ya.
Evet. Ve kanka adamı öyle bir öldürmüşsün ki zombiyi.
Gebersin hadi.
Zombinin kafası oynuyor hala.
Ha? Kanka dur, kafası oynamasını istemiyorsan kafasını patlat.
Neyse.
Yusuf. Hey sen de kimsin? Benim adım Süleyman.
Isırılmış mı?
Bakıyorum. Boş, temiz. Negatif.
Yani ısırmamış.
Sen kimsin?
Kim?
Bir dakika, vurma ona.
Sen kimsin? Bir çocuğum.
Sen kimsin? Bu zombi salgın hakkında bir şey biliyor musun? Biz şu an dünyayı iyileştirmeye çalışıyoruz.
İyileştiremezsiniz. Salgın çok büyük.
Bir dakika, sen salgın alakasında nereden biliyorsun?
İyileştiremezsiniz.
Bunun hakkında nasıl bilgilerin var? Deniz, vur şuna.
Benim babam laboratuvarda çalışıyor.
Tamam. Madem öyle çalışıyor.
Sigma 9 laboratuvarı.
Nerede peki o?
Norveç'te.
Norveç'te, Norveç'e nasıl gitti?
Lütfen bana zarar vermeyin. Lütfen bana zarar vermeyin. Babam kaptan. Bir gemisi var.
Gemisi varsa olabilir. Ama neyse. Peki sen ne burada ne arıyorsun? Neden babanla gitmedin? Ne oldu?
Süt almaya gittim dedi ama sonra salgın başladı.
Süt almaya mı gitti? Çok tuhaf.
He.
Neyse.
Ama dostum, şuna bir soralım, silah kullanmayı biliyor mu diye sorsana.
Silah kullanmayı biliyor mu? Yoksa kafanda patlatırım bunu.
Bilmiyorum. Yardım eder misin? Yusuf biliyor musun kanka 2 ay bu salgın içine dayanmış olamaz.
Haklı. Deniz gel. Bir gel. Burada sessiz konuşmak istiyorum. Gel.
Gel Doruk sen de gel.
Hatta Doruk da sen de gel.
Ben bunu burada koruyayım kaçarsa falan diye.
Haklısın. Deniz gel şurada. Ben bu çocuğa pek güvenemiyorum. Çocuğun babasının kaptan olduğunu söylüyor. Ama buna hiçbir yerde deniz yok. Yani çıkması için en fazla 5 kilometre, hatta 5 abartmıyorum, 200 kilometre boyunca arabayla gitmesi gerekiyor. Ve şu an onun kaptanın arabası bile yok bence. Peki nasıl gitti bence oraya? Bence yalan söylüyor.
Bilmiyorum. Belki bizi istiyor diye. Biz belki orada tutuklattıracak. Ama şu çocuğa bir bakalım. Belki doğru söylüyordur.
Belki çocuğu böyle yalnız bırakamayız. Yoksa zombiler onları da yer.
Ne kadar çok insan kurtarırsak o kadar iyi.
Haklısın.
Bir dakika. Tamam.
Pekala. Pekala çocuk. Buraya gel. Öncelikle aramızdaki yaptığımız toplantıda şuna karar verdik. Seni öldürmeyeceğiz ama yanımıza götüreceğiz. Çünkü seni zombi olmana risk veremeyiz. Çünkü etrafta çok fazla zombi var. Vurma ona.
Nasıl alayım? Nasıl alacağım? Heh, aldım. Lan.
Her neyse. Ama evvel seni bir bayıltmamız gerekiyor. Ona vurun.
Bayıl alayım.
Aldım. Götürelim.
Götürelim onu.
Cana
<laughs> Yusuf oğlum adam kaçırıyor sanki.
<laughs> Evet.
<laughs>
Her neyse hadi gelin.
acıdı mı? Biraz canı azaldı gibi.
Boş ver ya, Yaşar.
Ya, bu çocuğu belki bankaya koyalım.
Bak
Doruk sen al ya da ben alayım.
Ben alayım, ben alayım, ben alacağım.
At sen şunu koy.
Nerede?
Ben biraz görünmez bakkal Mehmet amcadan bir şey alacağım.
bende medkit var kardeşim, bir sıkıntı olmaz.
Şimdi Yusuf bu çocuğu ne yapacağım? Yanımıza götürürsek bu çocuğu yerler zombi.
He, baksana zombilerden biri bu adamı yemiş, ikiye ayırmış. Kemikleri bile görünüyor adamın.
Ben
Yeriz o.
Vurma lan çocuğa.
elime bayıltıp elime alacağım.
Aa, bana vurdun. Hay çocuk.
Niye bayılmıyor?
Yusuf ben biraz dışarıda yemek arayışına gideceğim.
Çocuk bayılmıyor.
Tamam. Çocuğu iyileştir.
Yusuf, Yusuf çocuk ısırılmış.
Ne?
Görmedim.
Ha ya. Oha!
Ama
Ohannes ya. Vay babayın.
Ama Yusuf yani nereye gideceğimizi yani Norveç'in neresi olduğunu öğrenemedik.
Ben Norveç'in nerede olduğunu biliyorum.
Belki bunun bir kardeşi falan vardır. Bunun kardeşinden öğrenebilir şeyleri.
Bir dakika.
Evet. Gelin evleri gezelim.
Yusuf hiçbir şey yok. Bak boş. Kimliği var burada.
Bir dakika.
Kimliğin benim evimin yanında oturuyormuş. Oraya gidelim.
Tamam hadi gidelim, belki kardeşi falan vardır.
Annesinin babasının adı ne peki? Kimlikte arkasında yazıyor olması gerekiyor.
Yazıyor. Babasının adı Muhammed, annesinin adı Mükerrem.
Mükerrem mi? Hayatımda duyduğum en saçma isim.
Anneannemin adı.
Aynen.
Her neyse.
Yusuf, burada birisi de var.
Bir dakika. Kontrol et onu.
Kardeşi.
Tamam. Silahları indirin çabuk.
Yusuf. Şimdi dostum sen şu gemiler hakkında bir şey biliyor musun? Bilmiyorum. Yusuf yalan söylüyor olabilir. Bence yalan söylüyor.
Bir dakika, bir vuralım ona, bir dakika.
Yusuf kadına şiddet hayır.
Ha tamam, haklısın. Ama şu an zombi salgınındayız.
Çek şu elini yoksa senin kafanı patlatırım.
İyi tamam.
Şimdi sen şu kardeşin hakkında, Süleyman hakkında bir şey biliyor musun? Evet. Şimdi sizin babanız bir laboratuvarda mı çalışıyor? Evet. Peki orada nerede biliyor musun? Bilmiyorum.
Bir
Yusuf kanka evi araştıralım. Bak ısırmış mı diye. Yusuf cebinde bir şey buldum.
harita bu var.
Harita galiba. Harita doğru. Al şunu. Bak sen. Neredeyim? Norveç'in
Tamam.
Ben bir dakika bakıyorum.
İşimiz bitti mi?
ısırılmış. Isırılmış. Öldürebilirsin.
Bir dakika, bir dakika.
Tamam.
Ha ya. Oha.
Neden kızı vurdunuz lan?
Ara.
Yusuf.
Ceplerini ara.
Ceplerinde harita var. Oslo'yu gösteriyor. Oslo'da bir tane laboratuvar var.
Tamam, Oslo'ya gitmemiz gerekiyor.
Oslo'ya gitmemiz lazım.
Oraya nasıl gideceğiz?
Ama onun için yakıtımız yok.
Haklısın. Kızı öldürmeseydik iyiydi ya.
Yusuf fark ettin mi? Yusuf fark ettin mi? Zombiler sayısı azalmaya başladı.
Haklısın, evet.
Bu arada çok soğuk olmaya başladı ya. Üşümeye başladı.
Sanırım donarak ölmeye başladılar ama biz de donarak öleceğiz yakında. Çabuk bir yer bulmamız gerekiyor.
Benim <laughs> dondurma.
Subway'de ısıtıcılar hala çalışıyorsa Subway'e gidebiliriz bence. Subway.
Subway'e gidelim.
Belki yolda arabalar geçiyorsa arabalardan yardım isteriz.
Arabaların hiç umurunda değil ki bu hayat. Hadi gel. Herkes silahlarını alsın. Burası bir meydan.
Mezarlıkta bir tane zombi gördü, hallediyorum. Doğru rahat bırak pislik.
Öldü. Güzel.
Bir tane daha var. Tamam.
Bir dakika. Onu bana salın. Rahat bir öldü işte.
Öldü.
Okey, gidebiliriz kanka.
Daha var mı?
Daha yok. Temiz. Siz geçin, ben aklımızı kollayacağım.
Yok gibi. Her neyse. Deniz.
Şu an gidebiliriz.
Deniz. Hayır Deniz çabuk.
Ha ya. Oha.
Ama şimdi
Ohannes ya. Vay babayın.
Olamaz.
Hayır.
Hayır Deniz, araba çarptı. Çabuk. Sen bandaj kullan, ben medkitlerim. Aa!
Kolum.
Siniz.
Hiçbirinin saygısı yok bu dünyada. Hiçbirinin saygısı yok. Olamaz, kolum koptu. Hiçbir şey kullanamıyorum.
İkiniz
Kanı
Çabuk ona bir medkit vermemiz gerek. Çabuk Deniz, medkit'e doğru yürü.
çok hızlı kanı kaybediyorum.
Bandajla onu.
Doruk bandaj.
Ben...
İyiyim tamam.
Teşekkürler.
Tamam.
Bak Yusuf geldi. Bandajları aldık koyduk kolumuza. İyiyiz şu an.
Evet. İyiyiz valla.
Gizli yeri açıyorum.
Aç. Harika.
Gel Yusuf gel. Bir dakika orada bir ses geliyor. Lanet olsun zombi. Öldü.
Vay be. Zombiler bile burayı öğrenmiş.
Yusuf bunlar nasıl kod açabilir? Bence bunları bir yere bunlar kapıyı açamaz. Bunları başka birisi koymuş.
Ve bu da bir sahte minigun. Her yerde sahte minigun var.
Yusuf buraya zombiler nasıl geldi?
Bilemiyorum ama kesin bir şekilde burayı kırıp kırsalardı kapı bile şu an olmayacaktı. Ama neden buraya girdiler ki?
Birisi bunları getirmiş ve deney falan yapmış olabilir.
Evet ve sanırım deney yapan kişi de ölmüş.
Yusuf şurada ceset var.
Kanka.
Hı.
Bu kim?
Kanka bakma ben çok kötü kokuyor ya.
Ne yapalım?
Boş ver.
Hadi gel.
Bilmiyorum.
Neyse bir kola.
Şu kap
Neyse bir kola alayım bari.
ben de
<sighs> Uzun kapıyı açsam ben kola alacağım.
Kapıyı aç. Tamam.
Oh.
Aa, ama tadı ama çok güzel tadı var. Çok seviyorum. Susuzluğumu gideriyor böyle Yusuf.
Neyse.
Nasıl yapacağım?